İyi günler arkadaşlar. Birinci seviyeden 10. seviye OSM maceramızın 67. günündeyiz. Bournemouth'ta İngiltere Ligi ve Başakşehir'de Konfederasyon Kupası maçını yapıyoruz. Öncelikle Başakşehir'den başlayalım. İlk maçı 3-0 kazanmıştık. İkinci maçımızı evimizdeki maçı yapıyoruz. Bu maçta kazanıp rakibimizi bekleyelim. Bakalım bizim rakibimiz kim olacak ve diğer sonuçlara da bakalım kimler tur atlamış. Evet, ilk dakikada hemen atağa başladık. Carlos Mane ile geliyoruz. Sadio Mane pardon. Carlos Mane Kayserispor'daki Carlos Mane'ydi. Bu Sadio Mane golü bulamıyor. Gabi ve fırsataya kalkıyor. Gabi'nin şutu yine gol olmuyor. Etkili başladık maça. 12 dakikada 2 şutla pozisyon yakaladık. Şimdi Mahrez'le geliyoruz. Riyad Mahrez yine golü bulamıyoruz. Rakip direniyor. Bakalım ne kadar direnebilecek. Lewandowski ile skora doğru skor alabilecek miyiz? Bakalım. Herhalde arılırız. Abi Lewandowski sen bile atamıyorsun yani. Evet, Lewandowski'nin pasında bu sefer Kimpembe ile geliyoruz. Defans oyuncularından gol gelir mi? Gelmedi. Yarım saat geçti, gol bulamadık. Normalde bu takıma fark atmamız lazım da işte oyun bu. Görüyorsunuz 40. dakika oldu. İlk yarı belki 0-0 bitecek derken 44. dakikada son pozisyon. Evet, ilk yarı 0-0 bitiyor. Evet, iddiada ilk yarı 0 oynayanlar kazanıyor. <laughs> Evet, ikinci yarıya geçelim. Orada goller inşallah. İkinci yarıya başladık. Evet. Bakalım. Pozisyon buluyoruz ama gol atamıyoruz. Sadio Mane ile bir kez daha geliyoruz. 50. dakika oldu herhalde. 0-0 da bize yetiyor. 0-0 bitiririz maçı. Sorun değil bizim için. Lewandowski geliyor. O da golü bulamıyor. Evet, 57. dakikada Kimpembe ile geliyor. Vuruşu yani biraz geç gelen bir gol. Dakika 57'de gol geliyor. 1-0. Hemen bir gol geldi ya, oyun hemen rakibe bir atak şans veriyor. Tabii ki atağa gol olmuyor.
Hakim müthiş oynadı. Mahrez gole doğru gidiyor. Bakalım gidiyor ama gol oluyor mu? Evet. Gol oluyor. 2-0. Riyad Mahrez. Evet. Mane yani çok denedin. Herhalde bu sefer atarsın. Yani Mane sana ne diyeyim yani Mane. O kadar pozisyona gir. Gol bulamıyorsun. Kante yani dedi ki forvetler siz atamıyorsunuz ben atayım dedi ve ben atıyor yani Kante atıyor. Evet, Vinicius Junior'la geliyor. Ya Vinicius Junior Lewandowski'nin yerine giriyor. Oyuncu değişiklikleri devam ediyor. Riyad Mahrez ikinci golüne yaklaşıyor. İkinci golünü de atıyor. Takımının da dördüncü golünü buluyor. Maçta 4-0 öne geçiyoruz. Evet. Bu sefer Tiener'la geliyoruz. O 5-0. Yani duruyor duruyor. İkinci yarı coşuyor. İlk yarıda girmeyen goller ikinci yarıda giriyor ve maçı 5-0 gibi farklı bir skorla kazanıyoruz. Evet, istatistiklere bakalım. Mane sen herhalde en düşük puanı sen aldın. İstatistiklere baktık. Kimpembe 57'de, ilk yarı 0-0. Kimpembe 57'de, Riyad Mahrez 63'te, Kante 73'te, yine Riyad Mahrez 86'da ve Tiener 89'da. Maçın adamı Riyad Mahrez hoca. 19'da bir şut var. %65'te top oynamışız. Bakalım 8, Kimpembe 9, Mane'ye 8 vermişler. Adam o kadar gol kaçırıyor, 8 veriyor. Enteresan. Neyse diğer sonuçlara bakalım. Bakalım. Evet, biz 5-0 toplamda 8-0'la tur atladık. Nice 0, Fiorentina 2, ilk maçı 8-0 almıştı. Bir önceki videoyu izlerseniz görürsünüz. Toplamda 10-0. Sivas evinde 4 gol yiyor ve Slovan Bratislava'ya toplamda 6-1 mağlup oluyor. Yani 2-1 gibi avantajlı bir skorla dönüyorsun. Sivas'ın maçına bir bakalım. Ne olmuş? Kırmızı kart mı var? Yok. Hiçbir şey yok. Oynayamamışsın. Rakip gelmiş. Sizi yenmişti. Devam edelim. Villarreal 2-2. İşte bu maç. Zaten sezonun maçı buydu. İlk maçı 2-1 kazanmıştı. Hatta bakalım öne mi geçmiş West Ham? Yok. Villarreal öne geçmiş 2-0. 2-2 yapmış ama 3'ü bulamamış. Villarreal atık oynamış. 13 şut. Evet, Villarreal şu ana kadar gözüken en tehlikeli. Bakalım rakibimiz kim olacak?
Bu arada rakibimiz de Villarreal olmuş. Geçmiş olsun. Artık hangimiz kazanır? Erken final gibi oldu. Hatta işte Dimitro toplamda 6-0'la geçmiş. Anderlecht evinde kaybetmesine rağmen ilk maç 3-0 aldığı için kazanmış. Köln iki maçta 2-0'lık galibiyetle toplam 4-0 ve Lech Poznan ilk maçı 2-0 kazandığı için 1-0 mağlubiyet bile onu tur atlatmış. Görelim. Bu şekilde biz Villarreal'la, Köln Lech Poznan'la, Fiorentina Slovan Bratislava ile Anderlecht Dimitro ile yapacak. Şöyle lig kadro değerine bakarsak West Ham gitti. Yani Fiorentina ve Slovan Bratislava, Villarreal. Biz geçeriz Villarreal'i, öyle düşünüyoruz. Sivasspor'da Wendel artı Sivasspor gol atamayacağı için Gabi bu şekilde maçı tamamlıyoruz. Bir sonraki maçımız olan Bournemouth maçına geçelim. Burada çeyrek finalde rakip Villarreal, çok zorlu bir rakip geldi. Bournemouth'e geçelim. Orada bakalım neler oluyor. Rakip Newcastle United'tı. Yani yeneceğimizi düşünüyoruz. Newcastle'da bu galip geleceğimizi düşünüyoruz. Osimhen'le geliyor. İlk atak. Maalesef golü bulamıyoruz. Rakip 12. dakikada geliyor. Neyse ki gol olmuyor. Direğin dibinden dışarı. Milinkovic Savic de geliyor. Bournemouth ve Milinkovic Savic de golü buluyoruz. Müthiş gol. Nefis vurdu. Amane gol. Bir spiker vardı. Amane gol diyordu. Ve bir gol daha. Enteresan. 2 dakika sonra Hernandez. Nefis bir kafa vuruşu diyor. Theo Hernandez. Frikik kullanıyoruz şimdi de. Oo arkadaşlar 3-0 Musiala. Şuraya bakın 17, 19, 23. 3-0. Ve gelmeye de devam ediyoruz. Bu sefer Vinicius Junior'la geliyoruz. Vinicius Junior 4-0. Yani Başakşehir maçında ikinci yarı 5 attık. Bu maçta ilk yarım 5 geliyor acaba, bakalım. Neyse 5 gelmedi ama 4-0 gibi güzel bir skorla öndeyiz. Ve ilk yarıda büyük ihtimal böyle kapatır derken Isak'la geliyor rakip.
Neyse ki gol olmuyor. Amaç tabii gol yemeden de ligi tamamlamak. Ama tabii rakip şutlarını atacak. Evet, iletişim hatası Osimhen'le geliyor. Boşta kalan topa kafa vuruşunu vuruyor. Bu hatanın bedeli gol olmuyor. Gol olmuyor. Kaleci hatasını telafi ediyor belki de. Evet, ilk yarı burada da 4-0 gibi güzel bir skorla kapattık. İkinci yarıya hemen geçelim. İkinci yarıya başladık. Rakip Saint Maxim'le geliyor. Neyse ki gol olmuyor. Evet, Koke pasında Vinicius Junior'la geliyor. Maalesef golü bulamıyoruz. Musiala kendisinin ikinci takımının 5. gol için geliyor. Maalesef 4'te kaldı. Bu sefer de ikinci yarıda gol bulamıyordu. Yani ilk maçta ilk yarıdaki şu an sahneyi yaşıyoruz. Şutlar içi geliyor ama gol gelmiyor. Evet, oyuncu değişikliği. Biz şunu artık 5'e atalım yani. Şu 5'e atalım. İstiyoruz 5. golü. Olmuyor. Yok, ikinci yarıda gol bulamayacağız. Yani oyun demiş ben sana bir yerde gol veririm, daha da vermem diyor. Bu da 5-0 biterse valla dejavu olacağım yani. Yani tersten dejavu. Evet. 80. dakikada bir, evet, Dembele oyuna giriyor. Şutunu atıyor. O Dembele de bir şey yapamıyor. Vinicius Junior artık sen yazarsın 5'i. Maalesef 5'i atamıyoruz. Direkten dönüyor 5. golümüz. Neyse, 4-0 güzel bir skor. Önemli olan kazanmak ve farklı kazanmak. Averaj da bizim için önemli olacak. İleride belki. Evet, istatistiklere bakalım. Ondan sonra bir sonraki maçımızı görelim. Tabi diğer sonuçlara da bakacağız. Dediğim gibi 17'de Milinkovic-Savic, 19'da Hernandez, 23'te Musiala ve 33'te Vinicius Junior'la 4-0 maçına da Musiala 17 şuta 4 şut, %70 toplu oynama ve hepsi 8-9, kaleci 7. Çok pozisyon gelmemiş. Yok, 7, 4 tane de gelmiş. Neyse, hemen diğer sonuçlara bakalım.
Leicester 0, Arsenal 0. Çok güzel bir skor. Çok güzel bir skor. 0-0. Southampton 0, West Ham 0, Everton 1, Leeds United 1, Chelsea 1, Crystal Palace 0, Wolverhampton 3, Liverpool 1, Aston Villa 4, Brighton 0, Nottingham Forest 1, Fulham 0, Manchester City 4, Tottenham 0 ve Brentford 1, Manchester United 1 ve böylece farkı iyice açıyoruz. Puan farkı 5'e çıktı. Çok güzel. Kadro değerinde buradayız. Evet. Ve bir sonraki rakibimize geçelim bakalım. Bir sonraki rakibimiz Southampton. Bunu da yeneriz çok rahatlıkla. Evet. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.